Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Asaf Serkan. Bugün ee, yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün P L S oyununda yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Önemli Maçlar serisi. Bu seride ne yapacağız? Bu seride e, ligimizdeki dört büyüklerin e, hafta, o hafta içinde oynadığı maçları biz P L S isimli oyunda oynayacağız. Pro League Soccer yani. E, ve bu oyunda belli bir skor elde edeceğiz ama bu skor gerçeği yansıtmıyor. Benim böyle bir iddiam yok. Ha, belki tesadüfen gerçeğe dönüşür. O da e, nadiren yaşanır yüksek ihtimalle. E, ilk bölümü Galatasaray Gaziantep maçıyla yapacağım. Şöyle topumuzu da seçelim. Ve ben e, maçlarda spiker olarak konuşacağım. Yani spikerlik yapacağım diyeyim. Ve play diyorum. Maçı başlatıyorum. Spiker olarak başlatıyorum. Ve maç Barış Alper'in santra vuruşuyla başladı. Şimdi Berkan. Berkan'dan pas. Sukas. Bu kim? Bu kim? Sukas. Verdi pasını Kevin. Sukas geçme pası Kevin'e. Şimdi Kerem Demirbay. Kerem Demirbay, Victor Osimhen. Osimhen. Osimhen'in pası. Sağda. Sukas. Sukas vurdu. Kaleci. Kaleci kurtarıyor. Berkan Kutlu çok uzaklardan denedi. Kaleci yine izin vermiyor. Şimdi Gabriel Sara vurdu, kaleci korner. Galatasaray kaleyi yumrukladı bildiğiniz. Ama istediğini elde edemedi. Korner kullanıyor şimdi. Çağlar. Nefes bir kalecilik yaptı gerçekten. on dakika içerisinde yani. Bir şov. Muhammed şimdi. Muhammed. Andre. Nelson. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Barış Alper Yılmaz. Dokundu olmadı. Frederick Jefferson. Andre. Andre. Ne yapacak Andre? Abdülkerim kovalıyor Andre'yi. Frederick. Kerem Demirbay baskı uyguluyor. Kevin. Abdülkerim. Kevin şimdi. Kevin verdi Muhammed. Muhammed Muslera. Muslera kurtarıyor topu. Muslera çok tehlikeli bir atak. Osimhen bu arada faul yapıyor. Muslera çok tehlikeli bir topu kurtarıyor. Kerem Demirbay kazandı. Barış'ın önüne bırakmak istedi ama başarılı olmadı. O pasta. Frey. Şimdi Kevin. Kevin Nelson. Faul. Kart çıkacak mı? Evet çıktı. Sarı kart çıktı Nelson'a. Serbest vuruş. Usama kullanacak serbest vuruşu.
Usama vurdu. Abdülaziz. Abdülaziz vurdu. Muslera kurtarıyor. Şimdi top yine Gaziantep'te. Jefferson. Jefferson Muslera. Özür dilerim, Muslera demişim. Osimhen. Osimhen ikinciye faul yapıyor. Üçüncüye sarı kart görür yüksek ihtimalle. Usama. Şimdi top. Yok, offside. Offside kararı var. Evet, nette bir offside varmış. Alias. Alias'ın pası Osimhen. Osimhen kaybediyor topu. Usama, Kevin. Andre. Muhammed. Muhammed Berkan Kutlu. Sanchez. Sanchez'in pası sağa. Sukas. Arkadaşlar bu Sukas kim böyle? Galatasaraylı arkadaşlarıma soruyorum yani. Bu Sukas kim? Bir tahmini falan varsa yazsın kardeşim, bilemedim ben bunu. Kim acaba? Diğer herkes okey. Ama anlayamadım. Aha gol yedi. Oh. Neyse. Tamam şimdi. Aha aha aha. Galatasaray bir sıfır geriye düştü. Nasıl bir maçtır anlamadık. Gaziantep Galatasaray'ı bir sıfır yeniyor şu an. Barış Alper Yılmaz. Sanırsam o üstünlüğü fazla uzun tutmayacak diyecektim ama e, top kaybettiler. Şimdi Andre. Andre geliyor. Andre Davinson Sanchez atlattı. Andre pası geçmedi. Sanchez kesmişti pasını. Şimdi Abdülaziz Kerem Demirbay peşinde. Kerem, Kerem Demirbay çok zorladı. Kazanamadı topu bir türlü. Kevin, Kevin Nelson. Temiz bir müdahale. Uzak, uzaklaştırıyor topu. Sukas kim olduğunu bilmiyoruz. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı skoru Gaziantep bir sıfır önde. yüzde yetmiş iki, yüzde yirmi sekiz topla oynama Gaziantep ezici bir üstünlük kurmuş diyebiliriz. Ee, gerçekten yani şey bir maç. Gaziantep beklenmeyen bir başarı sergiledi bu maç. Bakalım ikinci yarı Galatasaray durumu kurtarabilecek mi? İki gol atıp üç puan alabilecek mi? Frederick. Oğuz. Oğuz. Andre. Kerem. Kerem Demirbay yapamadı şimdi Muhammed. Şimdi Sanchez faul yapıyor orada tehlikeli noktada. Jefferson. Jefferson. Abdülkerim. Yani Jefferson ortası. Osama vurdu. Üçüncü gol. iki sıfır. iki sıfır. Gaziantep şok ediyor rakibini iki sıfır. Derken bir faul var. Andre yaptı faulü. iki sıfır. İnanılmaz. İnanılmaz bir maç. Abdülkerim müdahale Jefferson. Jefferson pası Muhammed. Andre. Andre. Sanchez araya giriyor şimdi. Sanchez'in pası aradan Barış Alper'e geç Abdülkerim. Abdülkerim dokunmuş bir daha kazanabilecek mi, kazanamadı.
Kazanamadı topu Abdülkerim. Kevin şimdi Muhammed. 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 Sanchez var orada. Andre'nin başında. Pas. Osimhen'e gitti top. Şimdi oradan geçmedi. Abdülaziz. Usama şimdi. Usama. Usama. Sanchez. Sanchez Muhammed Muslera. Muslera. Üçüncü golü bu. İzin yok diyor. O kadar da değil diyor. Abartmayın diyor. Şimdi Victor Osimhen enfes bir çalım hareketi. Osimhen net bir gol şansı Osimhen. Victor Osimhen. Enfes çalım üstüne müthiş bir ıslıkla golü. Yakından attı. Dakika altmış yedi skor iki bire getirdi. Galatasaray şimdi umut sahibi. Bakalım ne olacak? Bakalım ne olacak? Galatasaray ikinci golü bulup en azından bir puan alabilecek mi? Yoksa iki gol atıp temiz bir şekilde üç puan alabilecek mi? Elon. Elon uzaklara. Kevin. Nelson giriyor araya. Nelson'un pası Sukas. Sukas. Bir çalım hareketi istediğini yapamadı. Başarılı olamadı çalım hareketinde. Victor Osimhen topu hafifletti. Yumuşattı diyelim. Abdülaziz şimdi topun sahibi orada. Oğuz hızlı pas açtı Gaziantep. Andre. Andre. Berkan Kutlu Andre'nin dibindeydi. Muhammed şimdi Sanchez. Davinson Sanchez. Sert bir müdahale. Usama. Usama. Kullanıyor. Nelson. Nelson topu kaybetti. Berkan Kutlu. Berkan'dan pas Barış'a. Barış enfes bir çalım hareketi ama orada Frederick çalımdan sonra topunu çalıyor Barış Alper'in. Oğuz. Jefferson. Kendini dışında Muhammed şimdi. Muhammed verdi pasını Andre. Andre dakikalar doksana doğru geldi. Maçın artık son dakikalarındayız. Galatasaray'a beraberlik golü halen lazım. Galatasaray zorluyor. Şimdi Barış Alper. Net bir atak şansı. Altı altı artı altı gösterildi. Barış Alper vurdu. Victor Osimhen vurdu. Çağlar inanılmaz. İnanılmaz. Victor Osimhen net bir golü kaçırıyor. Net bir golü kaçırıyor. Büyük şanssızlık. Alias. Bakın. Alias. Victor Osimhen'e. Victor Osimhen. Osimhen. Olmadı. Barış Alper. doksan artı altıda. iki iki. doksan artı altıda iki iki. Santra kullandı Muhammed ve maç bitiyor. doksan artı altıda iki iki yapıyor Galatasaray durumu.
Ah, inanılmaz. İnanılmaz. Acayip iyiydi. doksan artı altıda Barış Alper attı. Çok garip gerçekten. Neyse. E, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.